Değerli izleyiciler, bugün sizlerle verimli çalışarak okul ve iş hayatında nasıl daha başarılı olabilirsiniz, bunlarla ilgili paylaşımlarda bulunacağım. Doğamız gereği hedef odaklıyız. Hedef olan beyin dört kat hızlı çalışır. Hedefsiz insanlar çalışmak için nedenler de bulamayabilirler. Hedefsiz insanlar kimi zaman televizyonun kumandasıyla, kimi zaman da internette sörf yaparak can sıkıntısından kurtulamayabilirler. Nasıl ki bir insan havaya ateş ettiği zaman nişan almadan vurması çok zorsa, hedefi olmayan bir insanın başarıya ulaşması da bu anlamda epey bir zaman alabilir. Bakın, size bir hikayeyle bunu anlatmak isterim. Pazarlamacının biri kasabada gezerken duvara çizilmiş bir boğa resmi görür ve boğa tam alnının ortasından, yani on ikiden vurulmuştur. Pazarlamacının ava karşı ilgisi vardır ve bu ünlü nişancıyla tanışmak ister. Nasıl başarılı atışlar yaptığını öğrenip kendisi de hayatına aktarmak isterken köyden birine sorar. Böyle keskin bir nişancıyla nasıl tanışabilirim? Köydekiler der ki, bizim deliyle mi tanışmak istiyorsun? Evet der. Büyük bir şaşkınlık içerisinde gencin evine kadar varırlar. Kapıyı açtıklarında karşısına elbiseleri yıkık dökük, saç sakal birbirine karışmış bir genci gördükleri zaman hayretler içerisinde kalır. Ve nasıl böyle başarılı atışlar yaptığını gence sorur. Genç de kibirli bir edayla çok basitti. Nasıl yaptığımı size isterseniz sonra göstereyim der. Pazarlamacı büyük bir şaşkınlıkla adamın yaptığına hayretle bakar. Adam silahı alır, duvara ateş eder ve ardından boğa resmini çizer. İşte ben bu şekilde hedefimi on ikiden vuruyorum der. Bir insanın başarılı olabilmesi için tutarlı bir hedef, iyi bir planlama ve zamanını çok iyi yönetmesi gerekiyor. Bu anlamda yapılan işlere tarih verilmediği zaman bilinçaltımız harekete geçmez ve erteleme davranışıyla karşı karşıya oluruz. İkinci değineceğim önemli noktaysa çalışma tarzımızı oluşturmamız gerekiyor. Her insanın fabrika ayarları farklı. Yani biyolojik saatimiz dediğimiz olay sabahları kalkmamız, öğlene doğru acıkmamız, akşamları belli saatlerde uykumuzun gelmesi bizim biyolojik saatimizle ilişkilidir. Herkes kendine uygun bir çalışma tarzını oluşturmak zorundadır. Nasıl ki ilkokul birinci ve ikinci sınıfa giden bir öğrencinin dikkat süresi on beş ile on sekiz dakika arasındaysa, Ortaokul öğrencilerin dikkat süreleri yirmi beş otuz dakika arasında değişiyorsa, yetişkin bir insanın dikkat süresi de yaklaşık olarak kırk dakikadır. Bu anlamda sistemli çalışarak, yani kendi fabrika ayarlarımıza uygun yazarak çalıştığımızda, dikkat sürelerimizi göz önünde aldığımızda ve renkli kalemler kullandığımızda öğrendiklerimizin hafızada kalma oranı yükseliyor. Diğer bir önemli nokta ise tekrarlar. Biliyorsunuz kısa süreli ve uzun süreli belleğimiz var. Kısa süreli bellek yedi artı iki veya dokuz artı bir de çalışabiliyor. Bu anlamda yirmi otuz saniye içerisinde kodlamadığımız bilgiler çöpe atılır. Kodladığımız bilgilerse uzun süreli belleğe aktarılır. Bir saat içerisinde öğrendiğimiz bilgilerin yüzde yetmişi silinir. Bu anlamda öğrendiğimiz şeylerin ilk bir saat içerisinde birinci tekrarı gerçekleşirse öğrenme daha kalıcı olur. Bir sonraki tekrar bir hafta, bir sonraki tekrar bir ay sonra olduğunda her öğrendiğimiz bilgi duvara çivi çakar gibi yerini sağlamlaştırır. Üçüncü önemli nokta, başarı, inanç, azim ve kararlılıkla eyleme geçenlerin eseridir. Tüm başarılı insanların başarılarının arkasına baktığımız zaman hep bir bedel ödediği görülmüştür. Oysa ki bizler sadece iceberg'in suya yansıyan yüzünü görürüz. Sir Isaac Newton, Edison, Einstein, Kristof Kolomb gibi ünlülerin aslında başarılarının arkasına baktığımız zaman Kristof Kolomb kraliyet ailesine büyük keşiflerini yapabilmesi için tam dört yılını vermiştir. dört yıl boyunca kraliyet ailesini ikna etmek için diliyle ter dökmüştür. Oysa ki Sir Isaac Newton'a baktığımızda Orta Çağ'da veba salgını olduğu zaman bundan dolayı kendisini kütüphaneye kapatır, iki yıl boyunca çalışmalarına yoğunlaşır. Ama insanların perde arkasında gördüğü nedir? Sir Isaac Newton ağacın altında oturdu ve yer çekimi kanunu buldu. Arşimet hamama gitti, suyun kaldırma kuvvetini buldu. Evet, görüldüğü gibi başı, bedelini ödemediğimiz hiçbir şey bizim olmuyor. Başarı bu anlamda bir bedel istiyor. Wright kardeşler ilkokul mezunu, hiçbir diploması olmadığı halde tam uçakla ilgili girişimleri on bir yılını almıştır. Ve birçok insan bunların girişimlerinden dolayı alay etmiştir bunlarla. Geçimlerini sağlayabilmek için bisiklet tamirciliği yapmışlardır. Evet, Sabırdan bahsedeceğim. Sabır niye bu kadar önemli? Sabır oturup hiçbir şey yapmamak değildir. Başarı ve sabır arasındaki ilişkiyi en güzel anlatan bambu ağacıdır. Bambu ağacını ele aldığımızda beş yıl boyunca bambu ağacının gübresini verirsiniz, sularsınız ve bambu ağacı birkaç metrede kalır. altıncı yılın sonunda bambu ağacı müthiş bir patlama yapar ve tam yirmi yedi metreye uzar. Oysa ki insanların gördüğü yirmi yedi metredir. Ama işin arka tarafında altı yıllık bir süreç vardır. Bu anlamda başarılı olmak isteyenlerin toparlamamız gerekirse, başarı Yüce Allah'ın dediği gibi biz her insanın kaderini kendi çabasına bağlı kıldık. Bu anlamda niyet, istek ve gayret bizlerin başarısında büyük oranda etkilidir. Mevlana'nın dediği gibi sende bu istek yoksa bin dereden su getir nafile. Sonuç olarak en son aşamada uygulamaya geçmemiz gerekiyor. Oturarak başarıyı yakalayan tek canlı tavuktur. yirmi bir gün boyunca sadece oturur. Sizlerin harekete geçmesi dileğiyle.